Ah, Slendrina'nın günlüğü burada. Abo, bir yer açılıyor lan. Ee, lütfen sakin ol. Beni kovalayabilir. Ha, şu bir şey var da. Selam arkadaşlar. Bugün Granny the Cellar, The Cellar adında bir fan yapımı bir oyuna bakacağız. Ya da bakmaya çalışacağız. Bu ne? Bilmiyorum. Bu açık kalsın. Performans. Neyse. Ben şimdi buna biraz baktım. Şu animasyonun başlangıcına bir baktım. Sonra kapattım. Sizle izleyeyim, işte oynayayım diye. Bakayım diye. Öyle yani. Granny the Cellar. Fan yapımı bir oyun. İlk defa bir fan yapımı bir oyun yükleyebildim. Hep rar oluyordu, zip oluyordu. Ama ben de uğraşmıyordum. Nasıl yapılacağını da bilmiyorum zaten. Ama güzel duruyor. Şimdi şu an ne oluyor? Oğlum oyun epey iyi ha. Da bir, bir tık kasma var gibi ya. Medium'u şey yapabiliyoruz mu? Evet, olmuyor. Neyse. Burada bir kutu var. Oğlum oyun bak güzel ha. Ya, güzel akıl. Şimdi burada bu düşmüyor. Tamam. Başlıyoruz galiba. Şimdiki örümcek mi örümcek götürttüm. Ee, Allah sakiniz. Granny'yi bir gördük. Ee, Slendrina vardı galiba. Çekiç bulmamız gerekecek. Yok, Crow var. Şimdi sakiniz. Sakince bakalım etrafı. Sakince. Oğlum bu oyun epey iyi ha. İyi iyi diyor, duruyorum da nazar değmez inşallah. Kardeşim anahtar var. Anahtarı aldım. Anahtarı tutuş. Ee, Granny sıkıntı ya. Aa, mavi anahtar, mavi kapı. Herhalde bununla işimiz kalmadı. Bu çekiç mi ne bu? Oğlum korkutucuymuş ha bir tık. Buraya da farklı bir şey istiyor. Şimdilik yapabilecek bir şey yok. Bunun çekiç olmadığını anlamış olduk. Granny buradan gittiydi ama. Şöyle bir düz ilerleyelim. Ve developer bıraktı ya oyun yapmayı.
Elektrik door locked. Oyunda bazı hatalar var ama epey iyi. Ben sevdim. Evet, burası neresi abicim? Burası kaçış yeri. Bunu nereye sokacağız acaba? Yani artık. Ha, elektrik diyordu. Ne? I need pliers ne demek abi? Günlük mü? Slendrina mı günlük? Bunu buraya bırakıyorum abi. Tamam. İnanılmaz. Granny ile iyi ki karşılaşmadık. Çünkü bir tık korkutucu ya. Allah. Kardeşim nasılsın? Oğlum developer seni bıraktı ya. Oo, sakin. Sakin ya. Bu ne? Lan. Sıkıntı. Diğer yaratıkları da getirtsem mi? Öyle daha eğlenceli olur. Hayır. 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 Ses. İnşallah benim sesimi bastırmıyordur. Gene parmağım mikrofona gelmiyordur. Da gelmedi şu andaki. Takılma makılma olmasın lütfen. Ah. Ah tamam ya. Oğlum çok sıkıntılıydı. Buraya da farklı bir şey istiyor. Ben ne yapayım? Buraya girmiş miydik? Arkadaşlar bu oyun bitirilir. Güzelmiş. Bu ön inceleme olsun. Öyle yapalım ya. Granny buraya gelmişti herhalde de. Neyse. Şu rarları falan zipleri nasıl yapacağız onu da söylerseniz. Artık yani. Gerçi söylemezsiniz. Şimdi sakince bekliyoruz. O arkadaş buradan gidiyor. Tamam. Oyunu beğendim ha. Buraya girmedik. Crowbar'ımızı alalım. Şimdiki bakalım. Tahtalı köyde ne varmış? Bu ne lan? Ha. Buralarda bir yerde olması lazımdı. Oyun iyi kasıyor. Granny geliyor olabilir mi? Oyun hayvan gibi kasmaya başladı. Oyun şurada. Oyun bitti oğlum. Oyun çok kasıyor. Hayvan falan yapma. Lan güzel artık. Böyle oynamak imkansız. Ah. Ah, tamam düzeldi. Oğlum çok fenaydı ya. Şunu bir medium'dan low yapamıyoruz mu? Öyle daha iyi olur. O sakin. Tamam. Eleman geliyor şimdi bizimki.
Çok pis kastı ya. Ne yaptı oğlum öyle? Tamam, sakince kırdı. Bu ne? Bu bir testere. Ama alamıyoruz. Bunun için mi geldik? Yapma, kasma. Şunu alabiliyorsak alalım. Şimdi arkadaşlar oyun çok fena kastı. Ee, bu elemanları da getiriyorum. Slenderman da arkada. Bu neymiş ya? Bunu kapatıyorum. Belki bunun yüzündendir. Hadi başlayalım yeniden. Öyle yani. Gene love yaptım. Yok lan, öncekine love yapmamıştım. Bakacağız, bu sefer çocukları falan getirdim. Heh. İyi abi, çok fena kasıyor ya. Bazı yerler gelince çok fena kasıyor. İnşallah bir daha bir şey öyle bir şeyler olmaz. Granny ilk burada görmüştük. Bak şuradan da gelebilir ha. Oyun epey iyi ya. Oo, sakiniz. Slendrina'yı hiç görmedik ha. Şimdi örümcek falan da var da sıkıntı olabilir. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? İyi günler. Anahtarımızı alalım. Bu ne oğlum? Bundan iki tane mi var? Lütfen bug'a girme. Lütfen. Lütfen. Evet, ben buradayım. Aynen. Gidiyoruz. E, bir gelebilir. Allah. Geliyor. Kardeşim Slendrina falan, örümcek falan. Neredeler? Onlar yemek yiyor galiba. Şu anda e, Granny iş başında. Burada hiçbir şey yoktu, evet. Sakin, sakin, sakin. Ha, burada bu vardı. Bir şeyi de bırakmadan alamıyoruz. Bir şeyi bırakmadan bir şey alamıyoruz, onu bir söyleyeyim. Seni deli.
Burada ne var ya? Ah, Slendrina'nın günlüğü burada. Bunu önceki oynadığımızda bir yerde koyacağız. Gördük. Kardeşim sakin lütfen. Lütfen sakin. Crowbar. Buradan da hiçbir şey çıkmıyor ki. Obo, Granny buradan mı geliyor? Aa, ilk defa. Sonunda be, neredeydin oğlum? Bu buradan geçiyordur herhalde. Granny de buradan geliyor. Şimdi sakiniz. Şu manyağa bak. Abo. Neredeydi oğlum bu tahtalı köy gene ya? Heh, burası. Buradan bir şey çıkmamıştı ama. Öyle hatırlıyorum. Atar mısın? Ha, buradan bu çıkmıştı. Deli gibi kasmıştı. Bundan önce de kasmıştı. Şimdi bununla, ha. Bununla şuradaki diğer taraftaki şeyleri şey yapacağız. Yani şunları galiba. Merhaba, siz benim peşimden gelin. Ondan sonra ah, Slendrina'nın günlüğü. Alıyoruz abi. Tamam. Şimdi günlüğü koyacağımız yere gitmemiz lazım. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum. Granny, şu sopaya dikkat etmeni öneririm. Tamam, teşekkürler. Oo, bu çocuk bir tık şakama sinirlenmiş olabilir mi? Olamaz. Çünkü gerçek bir mal. Olmuş. Ee, lütfen buraya geleme. Bu buraya geliyor arkadaşlar. Bu buraya gelir. Yok, gelemiyor. Tamam, hadi gel. Gel hadi, buradayım hadi. İnşallah tek atmıyordur var ya, çıkacağım da. Ya biraz daha bekleyeyim neyse. Ya gitti. Deli ya. Şimdi neredeydi orası? Granny lütfen. Ah. Tamam. Burası mıydı ya? Hayır, burası değildi. Allah. Granny buraya gelmiş. Elektrik door locked. Ya burada değilim. Yani artık yürüyüp gider misin? Kitap da ne kitapmış yani, her tarafı kaplıyor. Biraz daha bekleyek. Ha, gidiyor. Tamam, iyi. Ya Hadi be burası. Tamam, günlüğü buraya bir yerleştirelim. Abo bir yer açılıyor lan. Ee, lütfen sakin ol. Beni kovalayabilir. Ha şu bir şey var da. Bu gerçekten ellerini açtı lan. Hı, korktum oğlum ya. Dedim kovalamaca başlıyor. I need a lever. Sen bana lever'ı verir misin? Acaba ablacığım? Abla ambulans çağırayım mı? Yok çağırmayayım ya. Ama bunu yaptık mı? Tam bununla işimiz kalmadı herhalde de sen nereye gidiyorsun ya? Allah. Aa, oo, ne oluyor abi? Bu ne abi? Bu, bu ne ya? Game Over'da tek atma lütfen. Evet arkadaşlar, oyun hoşuma gitti ya. Epey iyi. Ama yani çekebilirim, çekmeyebilirim. Bunun devamını atayım mı atmayayım mı artık. Yani söylersiniz ya da hiç, hiçbir şey olmazsa, izlenme falan gelmezse ben kendi kendime devam ederim böyle. Belki etmeye de bilirim yani. Epey iyi oyunmuş ama. Yani bu kadar iyi beklemiyordum. Keşke, keşke şey olsa. Böyle hatalarını falan giderseler öyle epey iyi olur.